Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Truckers of Europe 3 yeni büyük güncelleme hakkında konuşmuş olacağız. Evet, videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu tarz video için de videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Öncelikli olarak bir önceki videomda sizlere duyurmuş olduğum yapımcıların paylaşmış olduğu artı 30 yeni güncellemeden bahsetmiştik. Ve bu güncellemeler arasında beklemiş olduğumuz yeni tır çekicilerinden tutun da yine multiplayer güncellemesi, kabin aksesuarları ve gelmesini beklemiş olduğumuz birçok daha yenilik de yine bu artı 30 güncelleme içerisinde bizleri bekliyordu. Aynı şekilde tarih olarak net bir tarih belirli değilken yine yapımcılardan ortalama olarak 5 ila 6 ay içerisinde yaklaşık olarak bahsetmiş oldukları bu 30 güncellemenin tamamının gelmesi yönünde. Ve dediğim gibi bu 30 güncelleme içerisinde kesin olarak beklemiş olduğumuz bazı kısımlar var ki yeni haritalar, yeni haritaların yanında ise beklemiş olduğumuz farklı animasyon grafikleri. Yani artık şu anda bu aracı kullanan adamın görmüş olduğunuz gibi animasyon grafiğini gerçek bir şekilde görmüş olacağız. Şu anda herhangi bir şekilde oyunda böyle bir şey mümkün değilken yeni ortak bir şekilde çıkartmış oldukları yeni kamyon oyununda bu güncelleme mevcut arkadaşlar. Ve aynı şekilde ortak bir yapım oyunu olduğu için de muhtemelen çoğu grafikler aynı şekilde bu oyuna aktarılmış olacak ve devamlı ise beklemiş olduğumuz yenilikleri bizler en yakın zamanda bu oyunda, yani Truckers of Europe 3'te görmüş olacağız. Ekstra olarak evet, uzun zamandır oyuna yeni bir tır çekicisi gelmiyor veya bununla ilgili herhangi bir duyuru yapılmamış durumda. Şu anda en çok popüler olan tırlara ve Avrupa bazında kullanılan tırlara bakacak olursak da oyun için gündemde olan Volvo'nun en son kasa olan FH modelleri yer almakta ki bununla gelme ihtimali oldukça yüksek ve Actros modelli tırlara da bakacak olursak da evet, bu tırların oldukça yine oyuna eklenme oranı çok yüksek arkadaşlar. Ekstra olarak da benim açıkçası bir de bir tahminim daha bulunuyor ki elektrikli tırlar, evet, gelme ihtimali yüksek mi derseniz evet, şu anda Avrupa'da oldukça popüler olan bu tırların bence oyuna gelme ihtimali oldukça da yüksek. Çünkü biliyorsunuz ki yani yakın zamandan beri açıkçası elektrikli araçlar popüler olmaya başladıkça oyunlarda da yine bizlere bunların etkisini görmeye devam ediyoruz. Yani Tesla Semi'den tutun da oyuna gelme ihtimali düşük ama bir ihtimal yeni Mercedes-Benz Actros E'ye kadar yine birçok marka modelli araçların elektrikli versiyonlarını gerçek hayatta görebiliyoruz ve oyunlarda da aynı şekilde bunların yansıtılmışını görme ihtimalimiz var. Devamında ise yine bunlar da artı 30 seçeneğin içine eklenebilir ama şöyle eklenebilir. Yeni bir tır çekicisi artı 30 güncellemenin içerisinde %100 ihtimalle bizleri bekliyor olacaktır. Zaten kesinleşen birkaç güncelleme bulunuyor ki kabin aksesuarları ve multiplayer güncellemesi yani ilk 30 güncellemenin içerisinde garanti olarak yine gelmesini beklemiş olduğumuz güncellemeler arasında bizleri. Gelin ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.